Kadınların aklının eksik olduğu şeklinde birçok toplumun kültürel kodlarında böyle bir yargı var. Fakat şimdi biz var oluşmuş böyle bir yargı oluşmuş.
Sadece İslam değil, yani birçoğunda var.
İşte saçı uzun, aklı kısa dememiz, yani işte demin dedi Boşnakça'da jenska rabota dediğimiz, yani kadın işte böyle demek. Bunların hepsinin altında kadının aklını ve olaylara yaklaşımını bir küçümseme var. Ama bizim düzeltmemiz gereken şey başlangıçta bu İslam'da var mı kısmı. Çünkü İslam'la ilgili yanlış bir algı var. Şimdi şunu çok rahatlıkla söyleriz. Servet Hocam çok güzel şekilde ayeti ortaya koydu. Kur'an'a baktığınızda Kur'an üstünlüğü takvada veriyor.
Takvada göre.
Ve insanların sorumlu olmasını herkes bir şartını akıllı olması, yani aklı başında olmasına vermiştir. Erkeklerle kadınlar eğer ki eşit şekilde dinden sorumlularsa o zaman baştan kadınların aklen geri olduğu şeklinde beklentisi İslam'ın imtihan olgusuna terstir. Yani Kur'an'ın içinden de buna bir atıf yoktur. Peki İslam toplumlarında Kur'an'da yok ama kadınların aklının eksik olduğuna ilgili atıflar var mı? İşte ne yazık ki var. Bizim Kütüb-i Sitte'ye de gitsek, Buhari'ye de, Müslim'e de gitsek, Kur'an'a aykırı bir şekilde uydurulmuş geniş bir hadis külliyatı var. Oralardakilere bakarsanız böyle en sahih denilen hadis kaynaklarında kadınların aklen ve dinen eksik oldukları, artı cehennemin de çoğunun kadın olduğu şeklinde rivayetler var. Yani Kur'an'a aykırı da bir gerçekten uydurulmuş din var. Bu uydurulmuş din kadın öyle bir başlatıyor ki kadın doğdu dedim, daha doğdu ufak çocuk. Kız çocuğuysa onun idrarını iyice yıkayarak temizleyebiliyorsunuz. Çocuğunu erkek olursa üstüne biraz su atarsanız temizleniyor. Başlangıçtan çoğu cehennemliklerden olma ihtimali var kızsa. Buradan başlıyor bir eksiklik. Aklı eksik, dini eksik. Başlangıçtan buradan başlıyor. Ondan sonra evlenince babası ancak izin verirse evlenebiliyor. Kocasıyla evlendiğinde kocasından izin almadan, dikkat edin bu söylediğimde çoğu işte bizim muteber denilen hadis kaynaklarından geçiyor. Kocasından izin almadan babasıyla bile görüşmeye gidemiyor. Ki öyle bir hadis uydurmuşlar ki Kur'an'a tamamen ters. Kadın kocasından izin almadan babası hastaysa bile onu ziyarete gidemiyor. Sonra babası vefat ediyor. Kocasından izin almadan onun bile cenazesine gitmesi mümkün değil. Bu şekilde hadisler uydurmuş. Şimdi tabii bunların...
Biraz kendilerine göre ayarlamışlar herhalde yazan.
Tabii, hayır ama buradaki şeyi yakalamak lazım. Bu hadisler başlangıçta hani akla vicdana ters olmasından önce Kur'an'a da ters. Kur'an'da böyle en temel böyle ahlaki ilkelerden bir tanesi insanların kendi anne babasının ihtiyaçlarında onlara yardımcı olması, onların yaşlılık döneminde onlara destek olması. Bu Kur'an'ın her yerinde çok rahatlıkla rastlayacağımız temel bir ilke. Bu kadar Kur'an'ı temel ilkeye aykırı bir şekilde bile hadisler uydurulmuş ve bunlar bizim en muteber kaynaklarımızda yer almış. Öyle hadisler var ki diyor ki kadınlara sorun, Sonra aksini yapın. Danışın ama ne derlerse aksini yapın. Kadınlara muhalefet edin. Yani bir kadından en iyi yararlanacağınız şey ona fikrinizi sormak bu anlayışa göre. Yani bunun tersi nasıl olursa
Kadın idareci olursa o ümmet için yer altında yaşamak, yer üstünde yaşamaktan hayırlıdır tarzı yaklaşımlar.
tabii. Bu yani Kur'an'a ters olan ciddi bir rivayet kültürümüz var. Biz şimdi desek ki yani İslam'da yok desek birileri bunları karşımıza koyar. Ama Servet Hocam'ın dediği bir ayrımı yapmamız ondan önemli. Yani Kur'an'ın anlattığı bir kadınla, üstünlüğü koyanla bu hadis literatüründe ve demin yanımdaki iki hanım da dikkat çekti. Bu fıkıh literatürünün yol açtığı, karar verdiği bir kadın olgusu arasında dağlar kadar fark var. Bunlardan bir tanesine bir bakıyorsunuz, kadın namazı bozuyor. Niye? İşte namazı bozanlar sayılıyor. İşte köpek, domuz, işte tipi şeyler. Bir tanesi de kadın. Diğer tekinde bakıyorsunuz uğursuz olan şeyler sayıyor. Bir tanesi kadın. Bunlar literatürde var. Peki hadis literatüründe, tamam Kur'an'a bunlar aykırı. Hadis literatürü hep böyle mi? Değil. Bunların aksine şeyler de o literatürde var. Ama bizim fıkıh otoriteleri ve diğer otoriteler aksine olanlara gözlerini yumup bunları seçmişler. Aksine olanlara bir bakıyorsunuz Hazreti Ayşe, siz yani kadınlar yine öyle köpekle falan benzetmeye çalıştığınız zaman ben peygamberin önünde duruyordum, işte namazı bozulmuyordu. Ben önünde uyurken namaz kılıyordu diyor. Veyahut da işte o diğer hadise karşı uğursuzluğun kadında olduğunu ve işte atta evde olduğunu söyleyen hadise karşı Peygamberimiz bu cahiliyenin adetidir diye anlatırken bunlar yarım yamalak söylediği sözleri rivayet etmişler. Böyle bir şey yok diye. Yine orada bir kadın bunları İslam'da, Kur'an'da yok da.
Tamam hocam, bunlar İslam'da var. Peki İslam dışı... Hayır, tamam hayır, İslam literatüründe tarihine girmiş. Peki o mantık nereden geliyor? O kültür nereden geliyor?
Bakın şöyle, nedeni çok basit.
Sadece İslam'da olmayan...
Kur'an geldiği zaman cahiliyedeki birçok şeyin kafasına balyoz gibi vurdu, onları sildi attı. Ama bu Kur'an bir ideoloji olarak, fikir olarak yaptı. Kur'an herkesin kalbine girip de %100 kalbini insanların değiştirmedi ki. Ne yaptı insanlar? Cahiliyeden kalan birçok adeti hortlattılar. Bir, bence eski cahiliyenin o kadına bakışı İslam'ın içine girdi. Diğer taraftan cahiliyenin dışında daha sonradan İslam'a Hristiyan Yahudi toplumlarından da çok geçenler oldu. Ve burada özellikle İsrailiyatla, yani Yahudi hikayeciliğiyle oralardaki kadını ikinci sınıf gören, yani kadına gerçekten güç alanlarında hiçbir rol biçmeyen anlayış da İslamiyet'in içine çekildi.